Bazen Instagram'da bazı böyle arkadaşlarım yazıyorlar. İşte Sokrates şunu dedi. Sokrates'in şeyini paylaşıyor. Söylediği bir şey paylaşıyor. İşte Atatürk şunu dedi. O şunu dedi. O bunu dedi. Çok güzel paylaşıyorlar fakat bunun amacı ne? Çünkü Sokrates dediğiniz adam, filozoflar dediğiniz insanlar, onların da sizinle kapladığı alan zaten aynı. Bir tane bilim adamı var. 1910'ların başında bir test yapmış. Deney yapmış arkadaşlar. Ölüm döşeğindeki insanların yatağının altına tartı yerleştirmiş ve bu kişiler öldükten sonra o yatan kişinin ağırlığını hesaplamışlar ve 21 grama yakın ağırlığın insan öldükten sonra yok olduğunu bu adam fark ediyor. 21 gram diye hatta bir film var bu konuda. Arkadaşlarım sanırım 10 kişiyle falan bu araştırmayı yapıyor. 10 kişinin de 6 kişisinde falan 21 grama yakın bir ağırlığın kaybolduğunu görüyor ve buradan da şöyle bir teori yapıyor kendisi. Demek ki diyor insanların içindeki ruhun ağırlığı 21 gram ve öldüğümüz zaman o ruh çıkıyor gidiyor arkadaşlar. Şimdi bu teoriden yola çıkarak ben de diyorum ki hepimizin ruhunun ağırlığı hemen hemen 21 gram. Sokrates'ten, Rumi'den veya herhangi birinden herhangi bir şey paylaşmanız aslında bir şey ifade etmez. Uncle Oli burada mesela yanımda. Onun da sözleri var. Sizin de sözleriniz var, benim de sözlerim var. Sokaktan geçmekte olan şu anda bütün insanların kendine göre sözleri olabilir. O yüzden arkadaşlarım kendinize güvenin diyorum. İnternette size bir challenge vermek istiyorum. Bugünden itibaren kendinize ait sözler oluşturun. Güzel, özlü sözler oluşturun. Bunları dışarı çıkartın. Göreceksiniz kendinize olan güveniniz 10 kat artacak. Çünkü siz çok değerlisiniz.